Efendim selamlar. Aylardan Ağustos, yıllardan 2025 yılındayız. Bu güzel dalgalar sahili yavaş yavaş dövüyor. Burada bir çalışma var. Efendim ne olmuş? Trotuar çalışması, heyelan olmasın diye. Şöyle bir duvarda başlanmış. İş makinesi da biraz ötede. Burası neresi efendim? Burası memleketimizin kuzeyi Giresun Piraziz efendim. Şöyle mendirek gibi bir uzantısı da var. Arkamızda binalar var. Binaları zannediyorsam güven almak için buraya bir duvar çalışması yapılıyor. Devam edelim. Evet, bir gecekondu mahallesi gibi sağlı sollu yapılar var. Karşı tarafta dağlık. Burası hep böyle denizin hemen arka tarafından dağlar başlıyor ve yükseliyor. Onun için bütün yapılar, yerleşimler denizle bu dağların arasındaki bu bölgeye sıkışıyor. Buralarda tabii çok yüksek nüfus barındırıyor. Evet, tepenin en üstünde, dağın en üstünde bir yapı var. Buralar böyle. Oralara yol var mı dersiniz? Muhakkak ki yol var ve de yolları güvenli. Bu arada bizim gecekondu zannettiğimiz işletmeler turizm işletmesiymiş. Gecekondu zannettiğimiz yapılar <laughs> turizm yapısıymış. Onu da hemen belirtelim. Evet, yolun sonuna kadar yürüdük ama buradan itibaren plajlar bölgesi oluyor. Ben sahile inmek istiyordum. İnemedim maalesef. Burası da öyle. Burada ne olmuş oluyor? Aslında kamunun hakkı gasp edilmiş oluyor. Şimdi bir halk ne yapıyor? Plaja inememiş oluyor. Ormanlar da öyle, piknik alanları da öyle. Normalde buralar kamuya açık olması lazım. Bütün insanların da rahatlıkla bu imkanlardan faydalanabilmesi lazım tabii ki. Hemen fındıkları da göstereyim. Buralarda her taraf fındık.